Ya bitir adamla olan diyaloğunu kes. De ki Tankut'a ben seninle yapamıyorum.
Bir şey diyeceğim.
Senin bir şey hissedemiyorum.
Berker'e yuhlayan kimdi?
Yoğun değilim de. Ondan sonra git kime gidiyorsan git kardeşim.
Berker'e yuhlayan bu değil miydi? Berker'i yuhladı, neler dedi.
İşte
Yuh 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 yuh. E senin ne farkın kaldı Berker'den? Sadece Serap içeri girmeye çalışıyordu. E Kemal içeriye girebilmiş. Abi çocuk değiliz ya. Yani zekamız da geri hiç değil.
aynen öyle.
Buradaki hiç kimsenin I Q'su küçümsenmesin yani. İnatla olmaz yani, barışın ya. Hadi barışmıyorsan bile git elini tut abi, de ki şu an elini tutmaya ihtiyacım var, sarılacağım ya de. Bu kadar senin de ben sev, sev, sevgilin oldum, kadının oldum de ya. Git sarıl, öp. Bir bir şey yap.
Şu an yapamam. Dününü seninle yapamam. Ben yapamam.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.